İnsan ahireti için gereken hazırlığı yapmalıdır. Biliyorsunuz Peygamber Efendimiz'den sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra en değerli insan kimdir? Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh. Ondan sonra kim? Hazreti Ömer radıyallahu anh. Ve Hazreti Ömer biliyorsunuz tağutlara meydan okuyan, İslam'ı dünyaya yaymaya çalışan bir kahramandır. Cennetle müjdelenmiş, cennetle müjdelenmiş bir değerli insan. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem benden sonra bir peygamber gelecek olsaydı Hazreti Ömer gelirdi diyor. Ve şeytan Hazreti Ömer'den korkardı. Aynı yolda yürüye, yürüyemezdi. Ama bütün bu özelliklerine rağmen Hazreti Ömer Allah'tan korkardı. Ve diyor ki kıyamet günü deseler istisnasız olarak bütün insanlar cennetliktirler ama bir kişi hariç. O cennete giremeyecektir. O cennetten mahrum edilecektir. Korkarım ki diyor o kişi ben olayım. O kişi ben olmaktan diyor korkarım diyor. Evet. Ee, insan aklını kullanmalıdır. Gereken hazırlığı yapmalıdır. Azığını da almalıdır. Allahu Teala buyuruyor ve diyor ki فَأَمَّا مَنْ طَغَى وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى. Bir kimse azarsa, efendim, Allah'ın emirlerini çiğnerse, Allah'ın sınırlarını aşarsa, Allah'ın emirlerini, hükümlerini hiçe sayarsa, فَأَمَّا مَنْ طَغَى وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا, dünya hayatını da ahiret hayatına üstün kılarsa veya tercih ederse, فَاِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى. Onun varacağı yer cehimdir. Yani cehennemdir. Sonra da ne diyor? وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَاِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. Allah'tan korkarsa, nefsini de haramlardan korursa, o kimsenin varacağı yer cennettir. Evet.
İnsan ahireti için gereken hazırlığı yapmalıdır. Ahirette insana fayda verecek olan iman ve salih ameldir. Başka hiçbir şey değildir. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ أَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Evet. Ahirette avukat yok. Ahirette para geçersiz. Ahirette adamların seni kurtaramaz. Annen baban seni koruyamaz. Çocukların sana sahip çıkamaz. Ahirette insana fayda verecek olan imanı ve salih olan amelidir. Salih olan amelidir.